Kıymetli hocam, namaz esnasında gayri ihtiyari gözlerimi kapatıyorum. Bu konuda hüküm nedir diye sormuşlar.
Genel olarak kaynaklarımızda namazda kıyam esnasındayken secde mahalline bakılmasının sünnet olduğu, bunun aksi olarak gözlerin yumulmasının ise mekruh olduğu zikredilmektedir. Dolayısıyla denir ki namazda gözleri yummak, yani kapatmak mekruhtur. Hatta secde mahallini göremeyecek derecede karanlık bir ortamda namaz kılmak da bu manada mekruh olacaktır.
Evet.
Ancak bu konuları okurken ki Mehmet Savaş hocamız bize bu meseleleri anlatırken ki Rabbim selamet versin kendisine, hayırlı uzun ömürler ihsan eylesin, daha hizmetlerini daim eylesin.
Amin. Amin. Amin.
Demişti ki eğer kişi gözlerini yumması durumunda daha fazla huşuya eriyor ise, namaza daha fazla namazdan haz alıyor ise bu kişi için gözlerini kapatması mekruh olmaz demişti.
Hı. Hı. Evet.
Derste bizzat Hoca Efendi bunu söyledi. Daha sonradan ben bu ibareyi farklı kitaplarda da gördüm.
Hı hı.
O yüzden kişi gerçekten kalp huzurunu o şekilde daha iyi kavrayabiliyorsa, çünkü olur bazen günümüzde seccadeler çok desenli olduğundan dolayı desenlere kafa takılıp da namazda farklı yerlere gidilebiliyor.
Evet.
Veyahut işte labirent tarzı şu nereye çıkar, bu nereye çıkar şeklinde namazda bu düşünülebiliyor.
<laughs> Evet hocam.
Veya oradaki resmin ahengine kapılarak farklı bir düşüncelere gidilebiliyor.
Şeyler olabilir.
Ki hatta yine bununla alakalı Efendi Hazretlerimiz, ki Rabbim hayırlı uzun ömürler ihsan eylesin, şefaatine nail eylesin bizlere.
Kusur. Amin inşallah. Amin.
O seccadeyi ters çevirip tersiyle namaz kıldığını bize büyüklerimiz söyler idi. Ki ben bizzat Efendi'nin o şekilde namaz kıldığını görmedim.
Evet.
Ancak bize naklediyorlardı. Gerek evdeki ev halkı, gerek büyük hocalarımız seccadeyi ters sererdi.
Hı hı.
Ters sermesindeki maksat da oradaki resim şekilleri belki onu meşgul etmesin. Çünkü arkası daha düz olacaktır.
Evet.
Tabii şöyle bir şey de akla gelmesin. Seccadenin altı pistir, üstü temizdir.
Hı.
Temiz olan seccadeden bahsediyoruz.
Evet.
Yoksa yani o ayrı bir konu. Zaten bir pislik, bir necaset varsa bu zaten namaza aykırı olacaktır.
Hı hı.
O yüzden burada eğer bulunmuş olduğumuz ortam gözlerimizi açtığımız zaman bizim namazdan başka bir şeyle meşgul olmamızı gerektiriyor ise ve gözümüzü kapattığımızda da huşumuzu daha iyi elde edebiliyor isek o zaman gözü kapatmak mekruh olmayacaktır. Özellikle bu Kabe'de çok söz konusu olabiliyor. Kabe'de işte üst katlarda namaz kılıyorsanız Kabe'ye bakmak bir ibadettir.
Evet.
Namazda Beytullah'a bakarak namaz kılmak insana bir haz veriyor.
Evet.
Ancak bazı durumlarda tavafta tanıdıklarınızı gördüğünüzü veya tanıdıklarınızı aramak söz konusu da olabiliyor.
Hmm. Evet.
İşte falanca bak, tavafta bak filancı yalancıyla girmiş şeklinde namazdayken farklı şeyler düşünülebiliyor.
Hı hı. Evet.
Böyle bir izlenim, böyle bir düşünce olma ihtimali varsa da kişi bunu bertaraf edebilme adına gözlerini kapatması mekruh olmayacak. Ama dediğimiz gibi genel manada gözü kapatmanın mekruh olduğu da kitaplarımızda mezkürdür.